Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, sekizinci imamımız İmam Rıza aleyhisselamın mübarek doğum haftası içerisindeyiz. Ee, bu nedenle bu kaç gün İmam Rıza aleyhisselamın bize ışık tutan e, önemli bir sözünü veya bir davranışını veya İmam Rıza ile alakadar olan ve bizim de o noktada bilmemiz gereken bir hususu açıklamaya çalışacağım. sekizinci imamımızın adı haliyle bir Ehl-i Beyt dostu olarak bilmektesiniz. sekizinci imamımızın adı Ali'dir. En meşhur lakabı Rıza'dır. İster adını, ister lakabını zamanında Hazreti Peygamberimiz e, vermiştir ve belirlemiştir. Özünde bu lakap ve bu adlar Yüce Allah'ın e, belirlediği ve tayin ettiği lakaplar ve adlardır. E, Genel olarak Ehl-i Beyt camiasında sekizinci imamın adı nedir diye sorulduğu zaman adından ziyade lakabı zikrediliyor. İmam Rıza demekteyiz. Yani lakabı adı olarak tanınmaktadır. Peki Rıza ne demek? Bu lakabı niçin sekizinci imama vermişler ve veren kimdir? Genel olarak toplum içerisinde şöyle bir e, hatta e, yani algı vardır. Rıza kelimesi yani beğenilmiş, yani beğenilen, sevilen. E, diyorlar ki e, İmam Rıza aleyhisselam Horasan'a geldikten sonra zamanın halifesi, Abbasi halifesi Me'mun İmam Rıza'ya veliahtlık makamını teklif ediyor. İmam kabul etmiyor. Sonra işte kabul ettikten sonra bu unvanı, bu lakabı Me'mun vermiş İmam Rıza'ya. Acaba bu doğru mu? Bu sorunun cevabını İmam Rıza'nın oğlu dokuzuncu imamımız İmam-ı Muhammed Taki aleyhisselam vermiştir. Uyun-u Ehbarur Rıza kitabında İmam-ı Muhammed Taki aleyhisselama Ahmed İbni Bizinti soruyor ki, diyorlar imama Rıza lakabını Me'mun vermiş. Bu doğru mu? İmam Muhammed Taki buyuruyor ki bu küllen yalandır. Böyle bir şey yoktur. Asla bir hakikatı aslında körlemektir.
Ona Rıza lakabını Yüce Allah vermiştir ve peygamber bu lakabı zamanında belirlemiştir. Peki Rıza kelimesi ne demek? Dedik yani övülen, beğenilen insan anlamındadır. O beğenilmiş bir kimliktir. O zaman e, ravi diyor ki ben imama sordum ki siz Ehl-i Beyt'in tamamı beğenilmiş insanlarsınız. Niçin babanıza bu lakap verilmiş? İmam buyurdu ki evet, e, Ehl-i Beyt e, imamlarının tamamı Allah katında beğenilmiş e, insanlardılar ve dostları tarafından sözleriyle, davranışlarıyla, yaşamlarıyla beğenilmiş insanlardılar. Ancak İmam Rıza kendi döneminde e, yaşamıyla öyle bir hal oluşturuyor ki sadece sevenleri, dostları, taraftarları değil, ona muhalif olanlar bile ondan memnun kaldıklarından, onu beğendiklerinden, e, yani dostun ve düşmanın beğendiği bir şahsiyet olarak ortaya çıktığından Yüce Allah bu lakabı sekizinci imama vermiştir. Evet, İmam Rıza'nın bu güzel lakabını Yüce Allah ona vermiştir. O hem dost tarafından hem düşman tarafından beğenilen bir kişidir, bir kimliktir. Yani İmam Rıza aleyhisselamı bu noktada tutan onun o ilahi e, ahlakı, o ilahi davranışı, o ilahi huy ve hasletiydi. Sadece kısa bir örnek arz edeceğim. İmamın huzurunda olan ve imamla e, yolculuk yapan e, Belhi unvanıyla da tarihe geçen Belh toplumundan olan şahıs diyor ki İmam Rıza aleyhisselamla beraberiz. İmam Rıza aleyhisselam Horasan'a geldi. Artık devletin yani zahiri olarak ikinci kişisidir. İslam e, dünyasında veliahtlık makamı zahiri olarak e, bir unvan olarak imama verilmiş. İmam Rıza aleyhisselam sofra açılmasını istedi. Sofra kuruldu, yemek yiyilecek. Bu sofraya imam buyurdu ki herkes sofrada otursun. Yani orada çalışan memuru, amiri, herkes varsa oradaki eskiden köleler var idi. Köleler bile o sofrada otursun emrini verdi ve imam da kendisi onlarla beraber o sofrada oturdu ve yemek yemeye başladı. Bu Belhi diyor ki ben İmam Rıza'ya dedim ki Peygamberoğlu bir şey olsa daha doğru olmazdı mı, daha güzel olmazdı mı? Nedir o dediği şey nedir? Ben imama dedim ki keşke sizin sofranız ayrı olaydı. Kölelerle, işçilerle bir arada oturmayaydınız. İmam diyor çok rahatsız oldu bu sözden ve şöyle buyurdu. Hepimizin Rabbi Allah'tır.
Hepimiz bir babadan ve bir anneden olmuşuz. Kıyamet günü insanların mükafatıysa amellerinin karşılığında olacaktır. Herkesin ameli neyse ona göre mükafat alacaktır. Evet dostlar, işte Rıza lakabını burada anlamak, anlamaktayız. Bir vücudu ki onun bütün hayatı herkesi, toplumun her kademesini memnun eden, uyandıran, herkese insan gözüyle bakan, herkesi kucaklayan, herkesi seven bir yapı, bir karakterdir. Allah bizi İmam Rıza'nın ve onun babalarının, onun ceddinin ve onun evlatlarının yolundan, marifetinden mahrum etmesin. Allah'ın emanında kalın.